Herkese merhaba, ben Mehmet Talha Şişman. Girişimcilik hikayelerinde bu bölümde hepimizin kullandığı ve asla bırakamadığımız bir uygulama olan WhatsApp'ı ve WhatsApp'ın kurucusu Jan Koum'un hayatını inceleyeceğiz. Gerçekten ilham dolu bir hikaye. Bazen her şerde bir hayır var dedikleri bu olsa gerek. Çünkü hayatında gerçekten çok enteresan bir dönüm noktası var. O zaman hazırsanız haydi Jan Koum'un hikayesine bir bakalım. Jan Koum 24 Şubat 1976'da Ukrayna, Kiev'de doğuyor. Gerçekten zorlu bir süreç geçiyor. Çünkü o zaman Kiev'in durumu çok kötü. İlkokul eğitimi ona göre çok kötü, çok zor şartlar altında okuyor. Liseyi aynı şartlar altında okuyor ve 16 yaşındayken annesiyle beraber Amerika'ya geliyor. Amerika'da Kaliforniya eyaletine geliyor ve yaşamlarını sürdürmek için annesiyle bir süpermarkette temizlik işi yapıyorlar. Koum'un annesi kansere yakalanıyor ve annesine bakabilecek tek kişi Jan Koum olduğu için o da işini bırakıyor. İkinci el bir kitap dükkanından aldığı kitaplarla beraber bilgisayara olan ilgisi ve bilgisi gitgide artıyor. Bu konuyla ilgili program yapmayla ilgili pek çok şey okuyor ve bu konuda kendini geliştiriyor. 2000 yılına geldiğimiz zaman Koum'un annesi kanserden vefat ediyor sevgili dostlarım. 18 yaşında Koum programlama ile ilgilenmeye başlıyor. San Jose Eyalet Üniversitesi'ne kaydoluyor ve eş zamanlı olarak Ernst & Young'da güvenlik testçi olarak çalışmaya başlıyor. Ayrıca 1996'da WooWoo adlı bir hacker grubuna katılarak burada Napster'ın gelecekteki kurucuları olan Shawn Fanning ve Jordan Ritter ile tanışıyor. Daha sonra 1997'de Koum Yahoo tarafından altyapı mühendisi olarak işe giriyor. Kısa bir süre sonra okulu bırakıyor. Sonraki 9 yıl boyunca Koum ve Acton birlikte çalışıyorlar. Eylül 2007'de ikisi de Yahoo'dan ayrılıyorlar ve bir yıl izin alarak Güney Amerika'yı dolaşmaya karar veriyorlar. Tatilleri sırasında geldiklerinde yeni bir işe girebilmek için iş başvuruları yapıyorlar ve başvurdukları yerlerden birisi de Facebook. Facebook bu başvuruyu reddediyor. Aslında bu Jan Koum'un hayatındaki dönüş noktalarından birisi olabilir. Çünkü eğer bu işe girseydi belki kader ona bambaşka bir yol çizecekti. Ama bu reddedilmeden sonra Koum başka işlerle uğraşmaya başlıyorlar. Ve hikayenin aslına burada geliyoruz sevgili dostlarım. Ocak 2009'da Koum bir iPhone satın alıyor. Ve o zamanlar 7 aylık olan App Store'un yepyeni bir uygulama endüstrisi yaratmak üzere olduğunu fark ediyor. Arkadaşı Alex Fishman'ı ziyaret ediyor ve ikisi Fishman'ın mutfak tezgahında kahve içerlerken bir uygulama fikri hakkında saatlerce konuşuyorlar. Koum neredeyse WhatsApp ismini anında seçiyor. Çünkü kulağa İngilizce'de bir deyim olan WhatsApp yani ne haber gibi geliyor ve direkt bu ismi seçiyor. Ondan sonra doğum günü olan 24 Şubat 2009'da WhatsApp'ı resmen kuruyor. WhatsApp başlangıçta çok popüler değildi. Ancak Haziran 2009'da Apple'ın uygulamalarında anında bildirim özelliği eklemesinden sonra talihi değişmeye başlıyor. Jan Koum, WhatsApp'ın mesaj aldıklarında kullanıcıları ping olarak değiştirdi. Kısa bir süre sonra o ve Fishman'ın arkadaşları SMS yerine WhatsApp'ı bir mesajlaşma aracı olarak kullanmaya başladı.
Uygulama geniş bir kullanıcı tabanı kazandı ve Jan Koum o zamanlar hala işsiz olan Acton'ı şirkete almaya ikna etti. Koum 250 bin dolar fon sağlamayı başardıktan sonra Acton'a kurucu ortak statüsünü verdi. 9 Şubat 2014'e geldiğimiz zaman Mark Zuckerberg Koum'dan evinde akşam yemeği yemesini istedi ve resmi olarak Koum'a Facebook yönetim kuruluna katılması için bir anlaşma teklif etti. 10 gün sonra Facebook WhatsApp'ı 19 milyar dolara aldığını duyurdu. Belki de Facebook'a iş başvurusu yaptığı zaman Facebook'ta çalışmaya başlasaydı, kabul edilseydi bunların hiçbirini yapamayacaktı. Ama reddedildi, kader ona bambaşka bir yol çizdi. O WhatsApp'ı kurdu, büyüttü ve reddedildiği Facebook'a 19 milyar dolara WhatsApp'ı sattı. 2016'nın ilk yarısında toplam hisselerinin yaklaşık yarısı olan 2.4 milyar dolardan fazla Facebook hissesi satın aldı. Hala 2.4 milyar dolarlık Facebook hissesine sahip olduğu tahmin ediliyor. 30 Nisan 2018'de Jan Koum WhatsApp'tan Facebook ile olan anlaşmazlıklar nedeniyle Facebook'un yönetim kurulundan ayrıldığını duyurdu. Gerçekten Ukrayna'da başlayan, hiçbirimizin tahmin edemeyeceği, hatta Jan Koum'un bile tahmin edemeyeceği bir hayat. Gerçekten çalışıyor, çabalıyor, zor zamanlar geçiriyor ve reddedildiği Facebook'a WhatsApp'ı 19 milyar dolara satıyor sevgili dostlarım. Girişimcilik işte bu. Girişimcilik çalışmak, kader size ne kadar farklı yol çizerse çizsin, siz başarmayı kafaya koyduğunuz zaman ve çalışmayı da sürdürdüğünüz zaman mutlaka başarı bir yerde size teslim olmak zorunda oluyor. Baktığımız zaman hayat Jan Koum'u bambaşka bir evreye getirmiş. Bugün yaklaşık serveti 10 milyar dolar olarak tahmin ediliyor ve gerçekten muazzam bir başarı hikayesi. WhatsApp işte bugünlere böyle geldi. Bu arada WhatsApp'ı silmeli miyiz, silmemeli miyiz? Bunu düşünüyorsanız hala bununla ilgili bir videomuz var. Yukarıdaki kartlardan o videoya da ulaşabilirsiniz. Umarım faydalı video olmuştur sevgili dostlarım. Videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve henüz abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Yeni videolardan da haberdar olmak için zilleri açarak anında bildirimler alabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.